Sevgili gezginler merhaba. Birkaç gün önce Rota Bizden tur operatörü seyahat acentesi ile Kırklareli Edirne turuna katıldım. Ve o günübirlik olan o turda kaydettiğim görüntülerden oluşan ufak bir anı videosu hazırladım. Elbette ki günübirlik bir turda bu iki büyük kültür merkezini tek bir belgeselde toparlamak çok zordu, imkansızdı. Keyifli izlemeler diliyorum. İstanbul'dan hareket ettikten yaklaşık 2,5 saat sonra Kırklareli şehir merkezine varıyoruz. Burada her adım başı görülen meşhur börekçilerde sabah kahvaltımızı yaparken bir tarihi Osmanlı çeşmesi gözümüze ilişiyor. Adı Hapishane Çeşmesi. Çünkü bitişiğindeki taş bina Kırklareli'nin eski cezaevi. Çeşmenin inşa tarihi 1520-21. Çeşme Trakya Kalkınma Ajansı tarafından gerçekleştirilen çok talihsiz bir restorasyonla adeta katledilmiş. Daha sonra aracımızla şehir merkezinin birkaç kilometre kuzeyindeki Yayla Mahallesi'ne gidiyoruz. Buradaki ilk durağımız mahallenin girişinde sol tarafta görülen büyük sarı bina. 1932 yılına kadar Türk Ocağı olarak hizmet vermiş. Ulu Önder Atatürk 20 Aralık 1930 yılında Kırklareli'ni ziyaret ettiğinde bu binada Kırklareli halkına seslenerek kültür ve uygarlık hakkındaki görüşlerini açıklamış. Yayla Mahallesi'ndeki ikinci durağımız Atatürk Evi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk yıllarını geçirdiği Selanik'teki evin birebir kopyası olan yapı, belediye öncülüğünde gönüllü bağışçıların da katkılarıyla inşa edilmiş. Yayla Mahallesi'ndeki üçüncü ve son ziyaretimizi Ali Rıza Bey Köşkü olarak bilinen Etnografya Müzesi'ne yapıyoruz. Diğer iki ziyaret noktamıza yürüyüş mesafesindeki ve ücretsiz gezilebilen bu kültür evinin özelliği, Türkiye ile birlikte 3 Balkan ülkesinin halklarının kültürel miraslarından en anlamlı örneklerin bir arada sergileniyor olması. Kırklareli'den sonra ver elini Edirne. Aradaki mesafe 75 kilometre. Şehir merkezinin yoğun trafiğinde vakit kaybetmemek için meşhur tava ciğeri molamızı şehre girmeden önce veriyoruz. Yemekten sonra yine yola koyuluyoruz. İlk durağımız Tunca ve Meriç nehirleri üzerindeki Ata Yadigarı taş köprüler. Bunlardan Tunca Köprüsü'nü Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi seferine çıkarken orduları için inşa ettirmiş. Meriç Köprüsü ise şanını, şöhretini daha ziyade Hürrem Sultan'a borçlu. Zira Sultan Kanuni'yi Avrupa seferlerinden dönerken bu köprünün başında gözyaşlarıyla karşılarmış. Meriç Köprüsü'nün Karaağaç tarafındaki ayağının sol tarafındaki sarı bina eski gümrük karakol binası.
Balkan Savaşları'ndan sonra Yunan işgali sırasında Osmanlı-Yunan sınırı buraya kadar geldiğinden bu bina Osmanlı sınırından Trakya'ya giriş yapanların sınır karakoluymuş. Karakol binasının tam karşısında tüf taşı ve mermerden mamul çok zarif bir Osmanlı çeşmesi gözünüze çarpacak. Adı Hacı Adil Bey Çeşmesi. İnşa tarihi 1916. Edirne'de iki kez valilik yapan Hacı Adil Bey tarafından çok genç yaşta Bulgarlar tarafından şehit edilen oğlunun anısına yaptırılan çeşme son olarak 1997 yılında restore edilmiş. Şimdiki durağımız ise Karaağaç Tren İstasyonu. Bina Sultan II. Abdülhamit döneminde İstanbul'daki Sirkeci Gar binası örnek alınarak inşa edilmiş. Mimarı Kemalettin Bey. Hizmete hazır hale geliş yılı 1914 ama Birinci Dünya Savaşı nedeniyle sınırlar değişince Karaağaç Osmanlı toprakları dışında kaldığından hizmete girememiş gar binası. 1923'e kadar Yunan işgalinde kalmış, bu süreç zarfında ağır tahribat görmüş. 1923 yılında imzalanan Lozan Antlaşması gereği o bölge tekrar topraklarımıza devredilince bina bakıma alınmış ve 1930'dan itibaren hizmet vermeye başlar hale getirilmiş. Karaağaç Eski Tren İstasyonu Gar binası 1998'den beri Trakya Üniversitesi'nin tasarrufunda bulunmakta. Eski Gar binası yani Yeni Trakya Üniversitesi binasının yanı başındaki heykel grubunun adı Lozan Anıtı. Bu anıt neden burada diyecek olursanız, çünkü Lozan Antlaşması ile Karaağaç savaş tazminatı olarak Türkiye'ye bırakılan bir bölge. Anıt 3 ana sütun ve bir heykel grubundan oluşuyor. Bunlardan 3 sütun bağımsızlık, barış ve egemenliği, kadın figürü Türkiye Cumhuriyeti'nin güç ve özgürlüğünü, ekranın sağ tarafındaki güvercin barışı, sol tarafındaki rulo ise Lozan Antlaşması'nı simgeliyor. Anıt bu önemli kazanımı ve Türkiye'nin diplomasi başarısını da simgeliyor. Burası Osmanlı sağlık mimarisinin en önemli örneklerinden biri. Selimiye Külliyesi içinde yer alıyor. Şifahaneler Osmanlı döneminde sadece hastaların tedavi edildiği yerler değil, aynı zamanda tıp eğitimi verilen ve hekimlerin de yetiştirildiği merkezlerdi. Şifahanelerin yapılış amacı Osmanlı'da sağlık hizmetleri geliştirmek ve halka ücretsiz tedavi sunmaktı. Bu şifahanenin mimarisi Mimar Sinan tarafından tasarlanmış olup klasik Osmanlı mimarisinin izlerini taşıyor. Şifahanenin başlıca bölümleri şunlar: Hastaların yattığı, havadar ve aydınlık şekilde tasarlanmış olan özel hastane odaları, Hekimlerin hastaları muayene ettiği muayene odaları, o dönemde kullanılan ilaçların hazırlandığı ve saklandığı eczane ki o dönem itibariyle ona Darül Edviye deniliyor. Sonra Osmanlı tıbbında müzikle tedavinin yaygın olduğundan bu şifahanede de müzik ve su sesi ile terapinin uygulandığı müzikle terapi alanları. Bir de tıp eğitimi verilen öğrencilerin hekimlik eğitimi aldığı derslikler vardı. Efendim, şifahaneyi de ziyaret ettikten sonra Edirne şehir merkezine varıyoruz. Osmanlı Devleti'ne 84 yıl boyunca başkentlik yapmış olan bu şehri doyasıya gezmek için aslında birkaç gün gerekir. Ama bizim programımız gereği öncelikle Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri diye bilinen Selimiye Camii'ne yöneliyoruz. Her biri 85,5 metre yüksekliğinde ve 3 şerefeli 4 minaresiyle Edirne'nin her tarafından görülebilen bu mimari şaheser uzun zamandır restorasyonda olduğu için içine giremeden anlatım yapmak zorunda kalıyorum ve genel istek üzerine lokum ve peynir almak için çarşıda verdiğimiz serbest vaktin ardından İstanbul'a dönüyoruz. Efendim, bu akşamlık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bildirimlere ve beğenmelere açarsanız sevinirim. Hele hele kanalıma abone de olursanız tadından doyum olmaz. Abonelik ücretsizdir. Birbirimizle iletişim halinde olmamızı sağlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ama gezisiz kalmayın. Hayatınızdaki tüm olumsuz şeyleri ve insanları def edin lütfen. Görüşmek üzere.